Merhaba, otuz seneye aşan uyku ürünlerindeki üretici gücümüzün uzmanlığında Türkiye'de sadece Penelope'de bulunan refil yastık içi dolgu malzemesinin sağlıklı ve konforlu uykunuza nasıl eşlik edebileceğinden bahsetmek istiyorum. Herkesin farklı uyku alışkanlığı ve yatış şekline göre seçeceği doğru yastık, sağlıklı uykuyu da beraberinde getirir. Yastık satın alma tercihlerimizde önceliğimiz uykuya geçiş sürecinde yan, sırt ve yüzüstü yatış şekillerinden hangisine sahip olduğumuzun cevabını bilmektir. Sahip olduğumuz uyku alışkanlığı ve yatış şekillerimiz kimi zaman yapısal özelliklerimizle birlikte dönemsel olarak da değişiklik göstermektedir. Kimi zaman kullanmış olduğumuz yastığın formunun daha yüksek olmasına veya her zaman kullandığımızdan daha alçak olmasına ihtiyaç duyabiliriz. Sadece Penelope uyku ürünlerinde bulunan refil yani doldurulabilir yastık iç dolgu malzemeleriyle yastığınızda dilediğiniz yükseklik ve alçaklığa sahip olabilir. Böylece zamanla formunu kaybettiğini düşündüğünüz yastıklarınızın ilk günkü hacim ve formuna tekrar sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda yastığınızı kişiselleştirebilirsiniz.